Vajinal kuruluktan bahsedelim. Vajinal kuruluk özellikle yaş ilerledikçe daha çok karşımıza çıkmakta ama bir kadının hayatında her dönem ortaya çıkmaktadır. Özellikle genç yaşlarda daha çok enfeksiyonlar, flora bozuklukları daha ön plandayken yaşlandıkça da menopozal şikayetler başladıkça ise hormonal eksikliklere bağlı olarak ortaya çıkmakta. Bu şikayetle hasta bize başvurduğunda önce tabii ki muayene ediyoruz. Bir sebebini bulmamız gerekiyor. Eğer enfeksiyon varsa çözüyoruz. Flora değişikliği varsa flora desteğini prebiyotik ve probiyotiklerle desteklemek gerekmekte. Ama hormonal eksiklik varsa perimenopoz dediğimiz menopoz sırası ya da sonrasında ise o zaman östrojen hormonun desteği vermek gerekir. Tabii ki toplum hormon almaktan çok korktuğu, işte kanser yaptığı düşüncesi ya da damar tıkanıklığı, inme felç yaptığı nedeniyle hormona karşı toplumumuz çok negatif düşünceye sahip. Evet, hormonlar gerçekten e, yanlış yollarla verildiğinde meme kanseri riskini artırabiliyor, damar tıkanıklığı, inme riskini artırabiliyor. Eğer biz bunu doğal yollarla verirsek bu riskler oluşmamaktadır. Özellikle sadece kuruluk için vereceksek, hastanın başka şikayeti yoksa o zaman vajinal krem yoluyla vermek gerekiyor. Vajinal krem yoluyla verildiğinde çok ciddi bir yan etkisi olmuyor. Vücuda emilimi var ama çok az düzeyde oluyor. Dolayısıyla da daha rahatlıkla vermekteyiz. Ama hem vajinal kuruluğu var hem de sistemik bir menopozal şikayetleri varsa o zaman vücuda sürülen farklı dozlarda farklı kremlerle, yine östrojen içeren kremlerle destek olmaktayız. Şimdi sadece vajinal kuruluk varsa vajinaya sürülen kremler eğer tek başına yetmiyor ya da hasta bunu kullanmak istemiyorsa o zaman P R P, dolgu gibi ya da lazer gibi yöntemleri tercih etmekteyiz. Ama eğer hastaya hormon uygulayacaksak, herhangi bir engeli yoksa bu durumda, dolayısıyla tek başına vajinal kremler yeterli olmaktadır. Ama hastada bir meme kanseri varsa ya da hastanın kendi bunu kullanmak istemiyorsa o zaman vajinal P R P'ler, dolgular, yani hyaluronik asit içeren dolgular hastaya göre, şikayetine göre tercih edilerek kullanılabilir.